Arkadaşlar, bu videoda sizlere makinesiz palet bağı nasıl yapılır, nasıl bağlanır onu göstereceğim sizlere. İpimizi çektikten sonra, palet bağımızı çektikten sonra bakın şu şekilde elinize asılıyorsunuz. Bu kadar basit bir işlem. Gönder ustam diğerini de. Yani her zaman makineniz olacak diye bir kaide yok. Bunu aldığınızda yavaş bir şekilde gösterirse nasıl bağlandığını, şunu şu şekilde katlıyoruz.
Dışarı getiriyor.
Heh. Eliyle asılıyor bak. Ustamız sadece işlem sadece bu. Palet bağımız gergin bir şekilde bağlanmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.